Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kameramı açtığımda şu an tepede gördüğünüz şu Bongo Cat denen şey, yani mouse'unuzu oynattığınız zaman oynuyor ve klavyeye bastığınız zaman da şu şekilde basıyor. Ben şimdi ekran kaydını alabilmek için küçülttüm Bongo Cat'imi. Ama siz tam ekran yaparak kamera tarzı güzel böyle şirincik bir şey yapabilirsiniz. Yani şöyle böyle basitini diyeyim. Siz tam ekran yapınca böyle gelecek. Şimdi öncelikle size alttan bir saniye. Önce bir şunu durduralım. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Öncelikle ben sizlere şöyle şu şekilde göstereyim. V2 adında böyle bir WinRAR zip arşivi dosyası vereceğim. Bunu açacaksınız. RAR'dan çıkartmayın arkadaşlar. RAR'dan çıkartırsanız hata veriyor. Bunu açtıktan sonra arkadaşlar burada settings var. Settings'leri ben size hazır şekilde vermeyeceğim. Direkt sıfırını vereceğim. Buradan true yazanı, bu normalde böyle yazacak arkadaşlar sizde. Böyle yazdığı zaman kedinizin mousepad'i, yani mouse olmayacak da grafik tablet olacak, onu söyleyeyim. Buraya true yazdığınız zaman da mouse olacak. Bunlar tuş. Hangi iki tane tuş atayabiliyorsunuz? Hangi tuşlara atarsanız klavyeye bastığınızda onlar oluyor. Ve ben D ve W'ye bastığım zaman ben de klavyeye basıyor işte kedi. Anladınız siz arkadaşlar. Bunu kaydediyorsunuz. Ardından tekrar kaydettikten sonra işte bunu da kaydet diyorsunuz. Bunları vesaire ellemiyorsunuz. Bongo Cat'inizi açıyorsunuz ve gördüğünüz gibi oluyor. Bunu OBS Studio'da kamera olarak kullanmayı anlatacağım. OBS Studio'nuzu açıyorsunuz arkadaşlar. Ben mesela şunu sileyim. Evet diyeyim. Açıyorsunuz. Kamera olarak kullanabileceğinizi göstereceğim. Pencere yakalama diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Pencere yazandan Bongo Cat'i seçiyorsunuz. Bongo Cat'iniz aşağıda açıkken. Seçtikten sonra buna siz sağ tık yapın. Dönüştür deyin. Ekrana sığdırın ya da böyle bir şekilde ekrana sığdırın. Ekrana sığdırdıktan sonra ben şimdi sığdırmayacağım. Siz göremezsiniz yaptıklarımı. Ekrana sığdırmayacağım ben. Siz sığdırın, öyle yapın. Sığdırdıktan sonra burada sanal kamerayı durduruyor. Ben bunu açmıştım. Siz sanal kamerayı aç diyeceksiniz. Sanal kamerayı aç dedikten sonra Zoom'da veya başka bir yerde kamera olarak kullanmayı göstereceğim. Ayarlardan OBS'yi seçeceksiniz. Sanal kamerayı da açtıktan sonra açtığınızda şu şekilde gelecek arkadaşlar. Video bu kadardı. Siz tam ekran yaparsanız kameramda böyle gözükür kameranızda arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Who's running and playing your fundamental?